Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoşgeldiniz. Bugünkü videomda iki şiş yapımı çok kolay gösterişli örgü modelinin anlatımını yapacağım. Ee, modelimi üç buçuk numara şiş kullanarak öreceğim. İpim yüz gramı iki yüz elli metre uzunluğunda anti-peeling özelliğe sahip bir ip. Bu renkte örmek isterseniz renk kodu K bin üç yüz yirmi bir. Modelim altının katları artı dört ilmekten oluşan bir model. üç buçuk numaralı şişime iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ilmek attım. Şimdi bir sıra haroşa öreceğim. Ön yüzde ve arka yüzde bir sıra ters olarak öreceğiz. Sıra başındaki ilk ilmeği ters olarak örüyorum. Sonraki sıralarda örmeden alacağım. Arka yüzdeyim. Sıra sonunda bir ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Sondaki ilmeği düz olarak ördüm. Sıra başında örmeden alıyorum. Yine sıra sonunda bir ilmeğimiz kalana kadar ilmeklerimizi ters olarak örelim. Şimdi ön yüzdeyim. Ee, sıra sonundaki ilmeği de düz olarak örüyorum. Şimdi arka yüzü de aynı şekilde ters olarak örüp gelelim. Ön yüzde model kurulumuna geçelim. Yine ilk ilmeği örmeden aldım. Diğer ilmekleri ters olarak örüyorum. Sıra sonundaki kalan bir ilmeği düz olarak örüp ön yüze geçelim. Ön yüze geçtim. Modelimiz altı sıradan oluşan bir model. İlk ilmeği örmeden aldım. iki ilmek düz örüyorum. İpimi öne aldım. dört ilmek ters.
iki ilmek düz. bir, iki. İpimi öne alıyorum. bir, iki, üç, dört. dört ilmek ters, iki ilmek düz. dört ilmek ters, iki ilmek düz olarak örüyorum. Sıra sonundaki ilmeğimi de düz olarak örüp sıramı tamamladım. Birinci sıramızı tamamladık modelimizin. Şimdi arka yüzde modelde ikinci sırayı örmeye geçiyorum. İkinci sırada ilk ilmeği örmeden aldım. iki ilmek ters örüyorum. Ön yüzde düz ördüğümüz ilmekleri arka yüzde ters, ters ördüğümüz dört ilmeği ise arka yüzde düz olarak öreceğiz. dört ilmek düz, iki ilmek ters, dört ilmek düz, iki ilmek ters, bir, iki, üç, dört, dört ilmek düz örüp iki ilmek ters örüyorum. Sıra sonundaki ilmeği de düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. Modelde ikinci sıramızı tamamladık. Ön yüzde modelin üçüncü sırasını örmeye geçiyorum. Yine ön yüzde iki ilmek düz, dört ilmek ters, iki ilmek düz, dört ilmek ters, iki ilmek düz. Ön yüzde dört ilmek ters, iki ilmek düz olarak örüyoruz. Arka yüzde ise iki ilmek ters, dört ilmek düz örüyoruz. Şimdi modelde dördüncü sıraya geçtim. Arka yüzdeyim. iki ilmek ters, dört ilmek düz. iki ilmek ters, dört ilmek düz örüyoruz.
Sıra sonundaki ilmeği düz olarak örüp ön yüze modelde beşinci sıramızı örmeye geçiyorum. beşinci sıramızda sıra sonunda düz olarak ördüğümüz ilmeği sıra başında örmeden alıyoruz. Şimdi iki düz ilmeğin tam ortasından aşağıya doğru sayalım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü boşluğun içerisine girip buradan bir ilmek çıkaralım. İlmekleri düz olarak çıkarıyoruz. Şişimize takıp iki ilmeği birlikte örüyorum. Aynı boşluğun içerisine tekrar batıp yine bir ilmek çıkarıp sol şişime takıp iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. dört ilmek ters örüyorum. Modelimizin beşinci sırasında ön yüzdeyiz. dört ilmek ters ördüm. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört. Dördüncü boşluğun içerisine girip bir ilmek çıkarıp sol şişime geçirdim. İkisini birlikte düz olarak örüyorum. Aynı boşluğun içerisine tekrar batıp bir ilmek çıkarıyorum. Yine ilmeğin içerisine batıp iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. dört ilmek ters örelim. bir, iki, üç, dört. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç, dört. iki düz ilmeğin ortasından aşağıya doğru sayıp dördüncü boşluğun içerisine giriyorum. İlmeğin içerisine batıp iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Aynı boşluğun içerisine tekrar batıyorum. Bir ilmek çıkarıp sol şişime geçirip yine ilmeklerin içerisine batıp iki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. dört ilmek ters örüyorum. Yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, iki düz ilmeğin ortasından aşağıya doğru dört sıra sayıyorum. Dördüncü boşluğun içerisinden ilmek çıkarıyorum. Birinci düzle çıkarmış olduğumuz ilmeğin ikisini birlikte örüyorum. Aynı boşluğun içerisine tekrar girip yine bir ilmek çıkarıyorum. İki ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Sondaki ilmeği düz olarak örüp sıramı tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört. dört tane motifimiz oldu. Şimdi arka yüzde modelde son sıradayım. Yani altıncı sırayı örüyoruz.
İlk ilmeği örmeden aldım. Modeldeki birinci ilmeği düz olarak örüyorum. İkinci ilmeği ise yanındaki düz ilmeklerle yerini değiştireceğim. üç ilmeği şişimden çıkardım. Modeldeki ilmeği şişime geçirdim. Buradaki iki düz ilmeği önden sağ tarafa doğru çevirip sol şişime takıyorum. bir, iki, üç ilmeği düz olarak ördüm. Burada iki düz ilmeğim var. Bir de modelde olan ilmeğim var. İki düz ilmeğimi önden sol tarafa çevireceğim. Modeldeki ilmeği ise yine önden sağ tarafa çevireceğim. üç ilmeği çıkarıyorum. Modeldeki ilmeği sağ şişime, iki düz ilmeği sol şişime takıp sağ şişimde olan modeldeki ilmeği tekrar sol şişime geçiriyorum. bir, iki, üç. üç ilmeği düz olarak örüyorum. Yine burada modeldeki ilmeği önden sol tarafa çevirip sol şişime taktım. iki düz ilmeği arkadan sağ şişime takıp sol şişime geçirip düz olarak örüyorum. İlmeklerin yerlerini değiştiriyoruz. Yine modeldeki ilmeği önden sağ tarafa, iki düz ilmeği sol tarafa çevirip düz olarak örüyorum. Başta zor gelebilir ama gerçekten çok kolay ve gösterişli bir model. Her türlü bebek örgülerinde ve yetişkin örgülerinde bu modeli kullanabilirsiniz. Örgüye yeni başlayanlar bile bu modeli rahatlıkla öre-, örebilirler. Çevirmiş olduğumuz ilmekleri düz olarak örüyoruz. Sıra sonunda iki ilmeğim kaldı. Sıra sonundaki iki ilmeği düz olarak örüp ön yüze geçiyorum. Modelimiz kendisini gösterdi. Şimdi modelde kaydırma yapacağım. Tam e, burada çevirmiş olduğumuz ilmekle bu modeldeki e, sol tarafa doğru çevirmiş olduğumuz ilmekleri düz olarak öreceğim. Tam model ortasına denk gelecek. İki düz ilmeğimiz modellerin tam ortasına denk gelecek. Hemen ilk ilmeği örmeden aldım.
dört ilmek ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. iki ilmek. Pardon arkadaşlar, üç ilmek düz örüyorum, e, ters örüyorum sıra başında. üç ilmekten sonra çevirmiş olduğumuz il-, e, ilmekler hem buradaki motifimizde hem de buradaki motifimizdeki iki ilmeği düz olarak örüyoruz. Bu şekilde kaydırma yapmış oluyoruz. Şimdi dört ilmek ters örüyorum. Model aralarımız dört ilmek tersten oluşuyor. Daha sonra iki ilmek düz. dört ilmek ters, iki ilmek düz, üç ilmek ters örüyorum sıra sonunda. Sıra başında da aynı şekilde üç ilmek ters örmüştük. Hem sıra başında hem de sıra sonunda üç ilmek ters örüyoruz. Modelde birinci sıramızı tamamladık. Arka yüze modelin ikinci sırasını örmeye geçiyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. bir, iki, üç ilmek düz arka yüzde. iki ilmek ters, dört ilmek düz, iki ilmek ters, dört ilmek düz, iki ters, üç ilmek düz örüp sıra sonundaki ilmeği de düz olarak örüyoruz. Modelimiz altı sıradan oluşan bir model. E, altının katları artı dört ilmekten oluşuyor. E, bebek yeleklerinde ve kazaklarında, hırkalarında bu modeli kullanırken arkadaşlar ilmek sayısını siz kendiniz e, ayarlayın. iki sıra örmüş oldum. Şimdi üçüncü sırayı ön yüzde, dördüncü sırayı da arka yüzde ilmeklerimizi görmüş olduğumuz gibi örüp gelelim. Arka yüzde ve ön yüzde ördüm. Şimdi ön yüzde modelde beşinci sıradayım. Yine düz ilmeklerin tam ortasından aşağıya doğru sayıp dördüncü boşluğa batarak ilmek çıkaracağız. İlk ilmeği örmeden aldım. üç ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. bir, iki, üç, dört. Dördüncü boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. Sol şişime düz olarak takıp ilmeklerin içerisine batarak iki ilmeği birlikte örerek kesiyorum. Tekrar aynı boşluğun içerisine giriyorum. Yine aynı şekilde şişime takıp düz olarak iki ilmeği birlikte örüyorum. dört ilmek ters örüyorum.
dört ilmek ters ördükten sonra yine iki düz ilmeğimin tam ortasından aşağıya doğru dört sıra sayıp ilmek çıkarıp birinci düzle çıkarmış olduğumuz ilmeği birlikte örerek kesiyoruz. Aynı boşluğun içerisine batıp yine ikinci düz ilmeğimizle çıkarmış olduğumuz ilmeği birlikte örerek kesiyorum. dört ilmek ters örüyorum. Yine aynı işlemi tekrarlıyorum. üç ilmek ters örüp sondaki ilmeği düz olarak örüp sıramı tamamladım. Şimdi arka yüzde modelin altıncı sırasını örmeye geçiyorum. İlk ilmeği örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Daha sonra modeldeki ilmekle burada olan iki düz ilmeğin yerlerini değiştireceğim. Düzleri arkadan sol tarafa, modeldeki ilmeği ön yüzden sağ tarafa çeviriyorum. Yine aynı şekilde üç ilmeği şişimden çıkardım. Modeldeki ilmeği sol şişimi ön yüzden, arkadan iki düz ilmeği sağ tarafa çevirip bütün ilmekleri düz olarak örüyoruz. İlmeklerimi bu şekilde yerlerini değiştiriyoruz. Düzleri arka yüzden, modeldeki ilmeği ile ilmeği ise ön yüzden sol tarafa çeviriyorum. Tekrar göstereyim. Modelde olan iki ilmeğimiz, buradaki birinci ilmeği önden sağ tarafa, iki düz ilmeği ise arka yüzden sol tarafa çevirip düz olarak örüyorum. Yine aynı şekilde modeldeki ilmeği ön yüzden sol tarafa, iki düz ilmeği ise arkadan sağ tarafa çevirip bütün ilmekleri düz olarak örüyorum. Modelimiz bu kadar arkadaşlar. Ben ilmek sayısı fazla, kamera arkasında yine aynı modeli çalışmıştım arkadaşlar. Büyük parçada da sizlere göstereyim.
Gerçekten çok güzel, çok gösterişli hem de çok kolay bir model. Önden görüntüsü böyle, arkadan görüntüsü ise böyle. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Paylaşacağım yeni model videolarından anında haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açabilirsiniz. Bir sonraki model videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.